Merhabalar, Konya Koyuncu Jeep Bayisi'nden satış danışmanı Ferhat Öker ben. Bugün sizlere 2021 yılında ailemize yeni katılan yeni Jeep Compass hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Aracımız motor olarak eski motorumuza devam etmiş oluyoruz. 1.3 benzinli otomatik şanzımana sahip aracımız. Yeniliklerimize gelecek olursak aracımızın ilk baktığımız zaman tamponundaki değişim, çarpışma önleme yardımcısının orta kısma konumlandırılması ve 7 kanallı ikonik hava ızgaramızın 3 boyutlu bir tasarıma sahip olması ilk baktığımız zaman bizi karşılayan noktalardan bir tanesi. Sis farlarımızın da yukarı alınmasıyla beraber araca daha sportif bir görünüm kazandırılmış. Aynı zamanda başlangıç paketimiz olan Longitude donanımında da artık bizleri led farlarla karşılıyor aracımız. Aracımızın iç kısmındaki değişikliklere gelecek olursak, bizleri tamamen yeni bir sürücü kokpiti ve aracın multimedya ekranı karşılamış oluyor. Yeni tasarım ile beraber Jeep artık daha yenilikçi, daha çekici ve daha prestijli bir şekilde markamızla beraber showroom'umuzda sizlere daha detaylı bilgi vermek için bekliyoruz.